Eğer YouTube'da biraz zaman geçirdiyseniz bu adamı mutlaka görmüşsünüzdür. Milyon dolarlar dağıtıyor, ev hediye ediyor, restoran açıyor, uzaya bilet çekilişi bile yapıyor. Peki sence MrBeast bu kadar izlenmeyi nasıl başarıyor? Sadece para dağıtarak mı? Yoksa işin arkasında çok daha büyük bir strateji var. Bugün MrBeast'in bu inanılmaz başarısının 7 ana sebebini konuşacağız. Sadece bir YouTuber değil, adeta bir içerik dehası. Hazırsan başlayalım. MrBeast videolarının çoğuna baktığında şu cümleleri görürüz. 100 kişi bir adaya kapattım, son kalan 1 milyon dolar kazandı. 1000 kişiye bedava iPhone verdim. Bu başlıklar sadece dikkat çekici değil, merak uyandırıcı. İzleyici ister istemez soruyor. Bu insanlar ne yaptı? Nasıl kazandılar? Ben olsam ne olurdu? Küçük resimler, thumbnail'lerde aynı şekilde renkli, duygusal ve bol aksiyonlu. İlk 2 saniyede ilgini çekiyor. İşte YouTube'da hayatta kalmanın ilk kuralı bu. İtiraf edelim. YouTube'da bir video açtığında kazanana 10.000 dolar verdim gibi bir şey görünce durup bakıyorsun değil mi? Çünkü biz insanlar zenginlik hikayelerine ve imkansızın mümkün oluşunu izlemeyi seviyoruz. MrBeast bunu çok iyi biliyor. Ödüller, büyük videolar, sürükleyici yarışmalar, çılgınca aktiviteler. Bu da videoların tekrar tekrar izlenmesini sağlıyor. Bir odaya 100 kişi koyuyor, son çıkan kaybeder diyor. Ya da bir kutuyu açtırıyor, içinde ne çıkarsa kaderin o. Bu gibi oyunlar aslında bizim içimizdeki ben olsam ne yapardım duygusunu tetikliyor. İzlerken kendimizi onun yerine koyuyoruz. Bu da video ile duygusal bir bağ kurmamıza sebep oluyor. MrBeast videolarına dikkat ettiysen her 5-10 saniyede bir olay değişiyor. Montajlar hızlı, sahne sahne kesiliyor ama konu dağılmıyor. İzleyiciye hiç boşluk hissi vermiyor. Sürekli bir hareket, bir sürpriz var. Bu da ekran başında kalmanı sağlıyor. Videolarda sadece MrBeast yok. Arkadaşları da var. Chandler, Chris, Carl ve diğerleri. Böylece bir ekip ruhu doğuyor. İzleyici bu insanlara bağlanıyor, karakterleri seviyor. Aynı zamanda bir video, bir hikaye gibi ilerliyor. Başlangıç, gelişme ve sürpriz bir son. Tıpkı bir film gibi. Kısa çekilmiş bir film. MrBeast'in içeriklerini herkesin anlayabileceği şeyler. Yardım etmek, mücadele etmek, kazanmak veya kaybetmek. Yani videoları İngilizce bilmeyen biri bile anlayabiliyor. Üstelik artık birçok videoyu farklı dillerle dublajlı olarak yayınlanıyor. Bu da küresel bir etki yaratıyor. En dokunaklı kısmı ise şu. Bu adam gerçekten insanlara yardım etmeyi seviyor. Görme engelli insanların göz ameliyatlarını karşılıyor, evsizlere barınak yapıyor, gıda yardımları gönderiyor. Bu tür videolar izleyicinin yüreğine dokunuyor. İnsanlar böyle bir zenginliği iyi amaçla kullanan birini görmekten mutlu oluyor. Yani dostum, MrBeast sadece para dağıtmıyor aslında. İnsan psikolojisini analiz ediyor, profesyonel kurgu kullanıyor, güçlü başlıklarla dikkat çekiyor ve en önemlisi insanlara dokunuyor. Bu yüzden izleniyor. Bu yüzden milyarlarca tıklanıyor ve bu yüzden YouTube'un en büyüğü. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Bu sadece bir oyun videosu değildi. Fark ettiysen içinde derin bir analiz, güçlü bir hikaye, Ve sana ilham verecek fikirler vardı. MrBeast'i hepimiz izliyoruz. Ama çok az insan onun arkasındaki aklı, planı ve emeği gerçekten fark ediyor. Bu videoda amacım sadece anlatmak değil, aynı zamanda düşündürmekti. MrBeast'in bu kadar izlenmesinin tek sebebi para dağıtması değil. O, izleyici psikolojisini çok iyi çözen, içerik stratejisi konusunda sınırları zorlayan, neredeyse mühendislik düzeyinde planlama yapan bir içerik üreticisi. Bu işte şans faktörü çok küçük. Asıl mesele izleyicinin dikkatini yakalamak, duygusuna dokunmak ve videodan sonra iz bırakmak. Bugün dijital dünyada fark yaratmak için sadece yetenekli olmak yetmiyor. Zaman yönetimi, doğru platform seçimi, görsel sunum, başlık kullanımı, hikaye anlatımı. Bunların hepsi bir bütün. İster oyun oynuyor ol, ister kişisel vlog çek, ister bilgi veren bir içerik üret. Eğer bunlara dikkat etmezsen çok iyi içerik bile izlenmeden kaybolabilir. Peki senin fikrin ne? Sence Türkiye'de bir MrBeast çıkar mı? Ya da sen kendi alanında içerik üretmeye hazır mısın? Kendine şu soruyu sor. Benim anlatacak ne hikayem var? Bu videoda Valorant oynarken belki bir şeyler anlattım ama aslında bir oyun oynamadım. Asıl oyunu birlikte düşündüğümüzde oynadık. Nasıl içerik üretirim? Nasıl daha etkili olurum? Nasıl dikkat çekerim sorularını beraber sorduk. Eğer bu videoda anlattıklarım sende bir kıvılcım yaktıysa yorumlarda görmek isterim. Videoyu beğendiysen like atmayı, yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı da unutma. Çünkü burada sadece oyun oynamıyoruz. Aynı zamanda geleceğin içeriklerini oluşturuyoruz. Sen de bu yolculuğun bir parçası olabilirsin. Kendine iyi bak. Oyunda kal ama hayat oyununda level atlamayı unutma. Görüşmek üzere.